Ee, evet, e, Wonderland'da oynamaya çalışacağım. Ben yani bu boss'u. Bismillahirrahmanirrahim. Birçok kez öldüm. Ah! Oğlum bari ilk baştan olmasın ya. Hayır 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 hayır. Hayır. Erkek. Yürü git. İstemiyorum seni. Hayır. Neyse ya, bu saldırı en kolayı. Keşke bir tek bu olsaydı bari ya. Ya bir tek bu olsa aslında çok tatlı olabilir. Daha asla arkadaş değil miydik ne diyordu? Uzatma. Hayır, arı geliyor, arı geliyor, arı geliyor. Ah! Ah! Ya hay oğlum zıpladı ya. Zıpladı. Moka bile daha kolaydı ki bu bu. Böyle zorsa kim bilir Null nasıldır? Null yani bir tane karakter var. O da boss. Ah! Hayır hayır hayır, iki canım kaldı. İki canım kaldı. Ah! Oh ya. Ay ya. Abi ya. Ses kısmalıyım. Sesimi kısmalıyım. Sesimi kısmalıyım. Aha. Kaderini kabullenme diyor. Yok kabullenmeyeceğim. Aa canım fullendi. Canım fullendi. İyi bari. Vazgeçtim. Aa! Yani ben pes ettim artık. Ay pes ettim. Yani en azından şu anlık pes ettim. Ay ne oluyor? Neyse. Böyle. Bay bay.